Az sonra oyuncaklar.
Üç dalda Oscar adayı olan ve sinemalarda büyük ilgi gören bir film. A Few Good Men, Birkaç İyi Adam Eylül'de Sine beşte. Tom Cruise, Jack Nicholson ve Demi Moore giderek artan bir gerilimin içinde. Donanmanın gizli güçleri, hükümet planları ve esrarengiz bir cinayet. Birkaç İyi Adam Eylül'de önce ve sadece Sine beşte.
Aboneliği Ağustos sonu biteceklere, otuz bir Ağustos'a kadar ödeme yapanlara on iki ay abonelik peşin yirmi altı milyon iki yüz elli bin lira, dilerseniz on bir taksit ayda sadece üç milyon üç yüz elli bin lira ödeyebilirsiniz. Unutmayın, otuz bir Ağustos'a kadar yenilemenizi yaptırın, karlı çıkın.
Avrupa'da yine Karadeniz fırtınası esecek. Trabzonspor tur için Avni Aker'de. Slovak temsilcisi Bratislava'yı Trabzon'da bir futbol cehennemi bekliyor. Trabzonspor Slovan Bratislava UEFA Kupası öneleme rövanş maçı yirmi Ağustos Salı saat on sekiz otuzda sadece Sine beşte.
Site, apartman yönetici ve sakinlerinin dikkatine. Apartman ya da sitenizi özel koşullarla Sine beşe abone yaptırabilirsiniz. Bilgi için sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beşi arayınız. Apartman ve sitelerde özel abonelik koşullarını yerine getirmeden Sine beş yayınlarını izlettirmenin suç olduğunu unutmayınız. İstanbul Kadıköy dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nin apartmanına kanunsuz olarak Sine beş yayınlarını izleten bir yöneticiye iki ay hapis cezası verdiğini hatırlatırız.